Hepinize merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şu an saat bir. Ee, sabah uyandım, evimi temizledim, duşumu aldım, çıktım ve artık yemek yapma saatim yaklaştı. İstiyorum ki beraber yapalım, beraber girelim mutfağımıza. Bugün e, menümü anlatayım size. Tavuk yapacağım. Tavuk kelebek fırında olacak. E, yanına e, kremalı patates düşünüyorum. İlk kez deneyeceğim, beraber deneyelim. Yanına güzel de bir de salata yaparız. Beraber girmiş oluruz. Bugün inanılmaz bir sıcak var Adana'da. Yani şöyle söyleyeyim, basık bir hava var. otuz yedi gösteriyor ama hissettiğiniz herhalde kırk beş elli derece vardır. Şimdiden bu aylarda bile bu kadar sıcaksa artık ben Temmuz'u, Ağustos'u gerçekten düşünemiyorum. Çalıştığım dönemlerde e, klimalı bir ortamda çalıştığım için A V M ortamıydı. Çok fazla sıcağı hissetmiyordum açıkçası. Ama evde artık daha fazla hissediyorsunuz. Balkona vuran sıcak evin içine komple yüzünüze yüzünüze çarpıyor artık. Neyse artık dayanacağız yani. Ne yapalım? Hadi mutfağa girelim mi? Evet, üzerime önlüğümü giydim ve geldim. Şimdi burada sekiz yüz gram kadar tavuk var. Ee, tavuk kelebek. Ee, birer tatlı kaşığı e, domates ve biber salçasını şöyle ekliyorum. Bir yemek kaşığı yoğurdumuz var, onu ekliyorum. İki diş sarımsağımız var, onu da ekliyorum. Ee, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ya da zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Bir yemek kaşığı da soya sosu kullanacağım. Bu tavuğa zaten çok yakışıyor. Burada da baharatlarım var. Köri, köri de inanılmaz yakışıyor tavuğa biliyorsunuz. Karabiber, bir çay kaşığı köri, karabiber, pul biber biraz acı olduğu için bir çay kaşığından bir tık az koydum ben. Siz istediğiniz kadar azaltıp miktarını arttırabilirsiniz. Biraz kekik var, biraz da toz biber kullanacağım. Bunları da ekliyorum. Şimdi bunların hepsini güzelce karıştıracağım. Evet, bu şekilde harmanladım ve streçle, streçleyip dolaba kaldıracağım.
Evet, bu şekilde marinasyonu bitti. Streçleyip bunu dolaba kaldıracağım. Bir, bir buçuk saat bekleteceğiz. Ne kadar beklerse o kadar güzel olacak. Bütün sosunu içine çekecek. O şekilde fırına vermek istiyorum. Evet, tavuklarımız marine olurken e, kremalı patatesimize geçelim. Bu şekilde tepsiyi tereyağladım. beş altı orta boy patates kullandım. Bunu e, şu incelikte doğruyoruz arkadaşlar. Hepsini doğradım. Ee, içerisine şimdi e, tuz ve karabiber ekliyorum. Sizin yaptığınız miktara göre tabii ki değişir. Çay bardağı boyutunda bu. Ondan birazcık az kullanacağım. Bir paket krema kullanacağım. Şimdi bunların hepsini karıştırıyorum. Ben geniş bir fırın tepsisi kullandım. Çünkü aralarında pişmeme durumu olmasın diye hiçbirinin. Daha küçük bir şey de kullanabilirsiniz ama ben böyle tercih ettim. Evet, kremalı patatesimiz hazır. Bu şekilde şimdi fırına gidiyoruz. Yaklaşık bir buçuk saat kadar dinlenmiş tavuğumuzu çıkarıyoruz artık. Fırına vereceğiz. Size çok güzel bir tüyo vereceğim. Bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Ben az önce de gördüğünüz fırın tepsisini, bunu pişireceğim fırın tepsisini iki yüz derece, yüz seksen iki yüz derece arasında patates pişerken boş fırın tepsisini içine koyuyorum ki sıcak olsun. Aynı ocaktaki gibi düşünün. Tavada nasıl önce tavayı ısıtıp sonra mühürleme işlemi yapıyorsak burada da aynı mantık. Aynı mantığı fırında yapıyoruz. Tepsimiz sıcakken dolaptan çıkardığım tavuklarımı fırına vereceğiz. Üzerine koyup içerisindeki o sulu, o sululuğu kaybetmesin, tavuğumuz kurumasın. Evet, şu an tepsimiz bayağı sıcak. Sizi şöyle yakın alacağım. Nasıl yaptığımı görün diye. Deri kısmı üstte kalacak şekilde bunların hepsini diziyoruz.
Evet, kremalı patatesimiz pişti. Bir on on beş dakikada bu şekilde pişecek. Zaten kaşar hemen pişiyor biliyorsunuz. Şu şekilde. Ben bol kaşarlı sevdiğim için fazla yaptım. Biz tekrar gidiyoruz. Evet, şimdi salatamızın sosunu hazırlıyoruz. E, turunç suyu kullanacağım ben. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Efsane bir şey. Limon suyundan ben daha çok seviyorum. Bu bölgede daha çok olduğu için şöyle iki kaşık kadar turunç suyu ilave ediyorum. Zeytinyağını gezdiriyorum. Ekleyeceğim. Ben salatalarda kuru naneyi çok seviyorum. Arkadaşlar efsane görünüyor. Mutlaka deneyin. Süper oldu bence. Tabii tattıktan sonra tekrar size yorumlarımı söylerim. Bence çok güzel. Tavuklar çok iyi pişti arkadaşlar. Mutlaka deneyin.
Selam tekrardan. Biz yemekten sonra bir yürüyüş yaptık. Kahvemiz bitmişti. Kahve aldık. Ee, yanına bir şeyler daha aldık. Kahvenin yanında yemelik bir şey kalmamıştı evde. Kahvemizi de içtik. Akşam şu an saat dokuz oldu. Ütülerim var. Ütülerimi yapmak istiyorum. Aradan çıksın. Bayağıdır bekletiyorum. Çamaşırlarım yıkandı. Bayağı da ütü çekti. Bir saat kadar yapmam gerekiyor sanırım. Ütülerimi yapacağım ama ütü yapmayı hiç sevmiyorum. Televizyonda şimdi bir şeyler açacağım. Netflix, YouTube bir şeyler bakayım. Kendimi daha çok motive etmek için <laughs> yollar arıyorum ve bir şeyler izlerken ütü yapmak bana çok iyi geliyor. Nasıl bittiğini anlamıyorum. Şimdi isterseniz ütüye geçelim.
Evet, film bitti, ütü bitti. Ben bir duşa girdim, çıktım. Çok yorucu geçti bugün benim için, çok hareketliydi ve çok da sıcaktı bugün hava. Şimdi artık uyku vakti, size de veda vakti. Umarım beğenmişsinizdir, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.